Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'dan ayrı kalmaya ne kadar dayanacak? Bu ayrılık daha ne kadar sürecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher daha fazla uzatmasın diyenler ve Seher'in bu halinden sıkıldık diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher bizleri iyice sinirlendirmeye devam ediyor. Bizler artık Seher'in bu gereksiz gururundan ve uzaklığından sıkıldık ve bu şekilde devam ederse izlemek istemeyeceğiz artık. Yaman'ın hiç suçu yokken abisi için yaptığını bile bile affedemiyor Seher. Ama Seher duyduklarından sonra Yaman'a olan güvensizliği ve öfkesi biraz da olsa dinecek. Hemen eski haline dönmese bile yavaş yavaş toplanacaktır Yaman ile Seher'in aşkı. Duygu ile Ali arasında da artık acıdan doğan bir bağ var. Ali Duygu'nun kardeşini bulmasına çok yardımcı oldu. Duygu sinirli hale devam etse de Ali'nin bu desteğini unutmayacaktır. Zuhal ise sinsiliğine devam ediyor. Bacaklarını hissetmeye başlamasına rağmen kimseye söylemedi. Yattığı yerden kötülüklerine ve sinsiliklerine devam edecek Zuhal. Peki sizce Zuhal'in oyunu ne zaman ortaya çıkar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.